Karşıya alacağız Pınar seni.
Tamam.
Oyun, oyunu seyrettiler hepsi.
Ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim.
İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi Tiyatro Kulübü. Kadir Has'tan da var iki tane.
Hem de
Nerede? Neredesin? Gel. Gel. Ha, bekliyoruz sizi. İki tane de konuk seyircimiz var.
Kadir Has'takiler tiyatro mu?
Onlar da Kadir. Evet.
<laughs> Şişeyle.
Şişeyle.
Harika.
<laughs> Çocuklar oturun. <clears throat> Ayakta kalmayın.
Buyurun. Merhaba. Yüksek Teknoloji Üniversitesi.
Evet.
Yakın değil mi buraya?
Evet, evet.
Evet, buradayız. Peki buralarda mı oturuyorsunuz? Oyun çıkardınız mı burada? Hı?
Ki biz bizim topluluk iki oyun çıkarttınız.
Evet.
E, biri Verdi Bacak Fabrikası, e, diğeri aynen.
Hı hı. Serhat Cihan.
E, diğeri de Deliler Kabaresi.
Genelde çok güzel.
Şey, e, Yavuş Kabare'nin metninden uyarlama.
Hı hı. DasDas da yapıyor şimdi o Deli Bayramı diye.
Evet, evet.
Efendim? İkisinin karması bir şey yaptık. Metni kendimiz derledik yeniden.
Evet, evet. Skeç şey yapıyor. Devam etsene. Ee, <laughs> şey, sen anlatırsın diye.
Hangisi daha iyi?
Kim yönetti?
Yani.
Ee, yönetmen
Bence sen.
<laughs>
Ve sen.
E, Deli <laughs> Delilerin yönetmenleri burada değil de.
Şu an görüntü şu an.
Şu da cimcime başrol. <laughs> Herkesin rolü eşit oluyor ama e, üniversite tiyatrolarında genelde öyle tercihler yapılıyor.
öyle.
Ben de genç oyuncularla çalıştığımda e, birinin boynu bükük kalsın istemiyorum. Mümkün olduğunca birbirine eş e, roller oynayabilecekleri metinleri seçmeye çalışıyorum. O herkesin e, gönlünü daha hoş tutuyor. Aslında sahne üzerinde geçirilen sürenin hiçbir anlamı yok. Gerçekten küçücük bir rol ya da kocaman. Elbette fark var. Elbette var. Yani ikisi de eşit demeyeceğim. Ama şu var ki o geçirilen süreyi ne kadar derin ve yoğun çalıştığınız ve sahne üzerinde geçirdiğiniz önemli. Yani üç saat sahne üzerinde kalıp hiçbir şey yapmamak da var. on dakika kalıp derin, yoğun, layıkıyla yapmak var. Değil mi? Derse başladım. <laughs>
Farkındaysanız.
Bir de sanırım sahne arkası var. Yani yani mükemmel çalışmışsınız oyuna.
Hı hı.
Gerçekten e, ufaktan da <laughs> giriş yaptım.
Ha, bizim oyunu kastediyorsun.
Tebrik ederim gerçekten.
Yapın, çok teşekkür ederim.
Yani ellerinize sağlık.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok etkilendik ve çok farklı hissediyoruz <laughs> bence şu an herkes.
Ah canım. Sağ olun. Ne mutlu bize. Teşekkürler. Tabii e, beğeni almak elbette hoşumuza gidiyor ama kendimde şunu fark ettim. Özellikle son zamanlarda hep böyleydi. Fark edişim son günlerde oldu. E, genç arkadaşlar, yani sizlerin jenerasyonundan beğeni almak daha da bir hoş.
Ya bu şeyde e, pandemide hani sahneler yasaktı ya bir dönem. Sonra kısa bir süre açık havalarda oynamaya izin verildi. Hatırlar mısınız o dönemi? Sonra onu da tekrar yasakladılar, yine evlere kapandı. Açık havada oynanmaya sahnefaaliyetleri yapılmasına izin verilen dönemde Kadıköy Emek Tiyatrosu'nun sahibi, kurucusu, oyuncu Pınar Yıldırım, bilirsiniz. Bilmiyorsanız da araştırın bence. Pınar'ı bilin yani. Tanıyın, çok isterim. Tam bir tiyatro e, neferi. E, Pınar dedi ki biz teras, Kadıköy Yemeği'nin üst katında bir teras var. Orayı açık alan, açık alan yani, çok teşekkür ederim. Şey yapacağız, orada üç kısa oyun peş peşe oynayacak. Bunlardan biri Herkes Kocama Benziyor isimli tek kişilik bir kısa oyun. Ee, seninle oynamanı istiyoruz. Emre'nin yönetmesini istiyoruz. Birbirimizden habersiz bana, ben diyorum ki Emre yönetirse ben oynarım. Emre diyor ki Pınar oynarsa yönetirim. Öncesinde bilir misiniz bilmiyorum. Sevgili Aziz Ölümderimizin yönetmeni hem Halil oyuncusu. Ee, neyse bir şekilde başladık. Şöyle bir beş sayfalık falan bir metindi bu metin. Oynarken de türkülerle, eslerle filan oyunun süresi de yirmi dakika, yirmi beş, ben uzatıyordum biraz. <laughs> yirmi beş dakikayı filan buluyordu max. Ee, üç oyun peş peşe oynuyorduk. Ege'de o oyunlardan birinin oyuncusudur. Hatta Kadıköy Emeğin oyuncusu. Ee, bizde sağ olsun tekniğe yardım ediyor. Neyse üç oyunu, biz üç kısa oyunu peş peşe oynadık, bitti. Ee, fakat daha ilk oyunlarımızda şunu keşfettik. Ben daha fazla oynamayı istiyorum karakteri. Ee, seyircimiz sağ olsun daha fazla duymak istiyor, dinlemek istiyor. Ee, ve böyle şeyler alıyoruz geri bildirimden. Pınar ve Emre'nin de e, bu oyunu uzatalım fikri doğmuş. Ee, Emre çok güzel söyler, hep e, onu anarım. Bu oyun uzamak istiyordu der oyunun serüvenini anlatırken. Gerçekten oyun uzamak istiyordu. Sonra hop dediler ki açık havalarda e, yasak bitti. Hadi tekrar evlere. O ikinci kez kapandığımız dönem vardı ya. O kapandığımız dönemde de biz dedik ki hadi oyunu uzatalım. Ee, yazarımız Alice Çalışkan, İstanbul Üniversitesi Dramaturgi mezunu, çok genç bir e, yazar. E, yönetmenimiz Hakan Emre Ünal ve ben e, Zoom görüşmeleriyle sadece böyle bir e, bilgisayarım da yoktu o zaman benim, televizyon, e, telefon ekranı, prova alanım. Yani arkadaşlar ne oluyor? Bir metreye bir metre. <laughs> Şurada oynuyorum. Şöyle filan. E, prova yapıyoruz. Şöyle oldu metnin soruna gelecek olursam. Uzattım biraz, kusura bakmayın. E, şimdi elimizde bir kısa versiyon var. Bunu e, en az yetmiş yetmiş beş dakikalık tek perde bir uzun versiyona dönüştürmek istiyoruz. Burada Emre'nin etkisini ve katkısını yadsımak olmaz. Çünkü bu bence bu versiyon Emre'nin eseridir. Alice ve benim de elbette ama en başta onun. Çünkü Emre bize şöyle başlıklar verdi ve çerçeveler çizdi. Bize ödev veriyordu Alice ile bana. Diyordu ki örneğin e, E, karakterimiz türkü söyleyecek. Benim işte sesimi biliyor, hani bunu kullan... Yani sesi güzel, her oyuncuya da her oyunda şarkı türkü söyletilmez ama bu karakterin e, tabiri caizse yiye, yiyebilir, yedirebileceğimiz yerlerde türkü, türkü şarkı söylesin diyordu. Ben şöyle teklifler götürdüm. E, oyunun tam da burasında şu türküyü söylesin mi? Şurada şu şarkıyı söylesin, girişte bunu söylesin, finalde bir daha bunu yapsın mı? Sağ olsunlar hepsini onayladılar. Okey, okey, okey. Öyle. Ya da diyordu ki Emre, e, bu kadın biraz daha flörtöz olsun. Çünkü artık hani yeter lan dediği noktada biraz da o tarafını keşfetmek istesin. Cinselliğiyle barışsın, e, flört etmeye başlasın vesaire gibi. O flörtözlükten ben şunu hayal ettim. Orkestradaki biriyle flörtleşebilir. Çünkü müziği çok seviyor. İşte bağlamacı Mustafa'yla hani böyle bir flört muhabbetleri olabilir gibi. E, doğaçlayıp onları oynuyordum. Onlar tamam deyip okeyliyorlardı. Metni yani yazılı hale getiriyordum. Alice de yaz, örneğin şuraları yazıyordu. Ee, biraz daha mesela Selvi Boylum Al Yazmalım e, filminde o kafasının içinden konuşan karakterlere benzeştiği bir nokta olsun dedi Emre bize. Çünkü kadın fiili olarak konuşamayan bir kadın. Konuşamayınca, konuşmayınca ne yapıyorsun? Kafanın içinden konuşuyorsun gerçekten de. Size de olur mu böyle annemle babamla ben kavga ederim, eski sevgilimle tartışırım, her şey kafamın içindedir ama filan diye hatırlı şey yaparım, görürüm kendimi, yakalarım. Gerçekten ağzın oynamaz ama kafanın içinde. Öyle bir benzeşlik kurduk. Alice oraları yazdı getirdi filan. Emre'nin verdiği başlıklar, Alice'in benim aklımıza gelenler, herkes birbiriyle paylaşarak, paslaşarak e, bir dahaki buluşmaya e, şu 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 ödevlerimiz vardı. Örneğin üç gün sonra, bir hafta sonra Zoom'da yine buluşuyorduk ve diyordu ki ben şöyle şöyle bir yer var, Alice şöyle şöyle bir şey yazdım. İşte hadi bir okuyalım, okuyalım, oynayalım, şöyle böyle derken buraya atalım. Bazı yerler çok fazla geldi, çok detay oldu, oturmadı, attık. Bazı yerler dedi ki Emre burayı köpürtün. üç satırsa işte on beş satıra çıkarın hani yazılı olarak. üç dakikaysa yedi dakika olsun filan oynuyor gibi. Böyle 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 son hali e, ni Nezaket, e, Ayşe Draz, Hemhal'in kurucuları Nezaket Erden, Ayşe Draz, Emre Ünal, Alice ve benim olduğumuz bir Zoom şeyinde, küçücük penceremde yarı oynayarak, yarı okuyarak e, son versiyonu paylaştık birbirimizle. Hani bu halidir diye. Nezaket ve Ayşe sağ olsunlar son sözleri söylediler ilk kez dinledikleri için. E, işte şöyle olsun, şurası böyle olabilir mi, burada neden böyle vesaire diye e, fikirler verdiler. Onun üzerinden bir daha geçtik. Metin hazır gibiydi artık. Ee, ben evde tek başıma prova yaptım. Sahne üzerinde fiili hiç prova almadan da premiere çıktım. Yoktu sahne çünkü. <laughs> Kapalıydı. E, açık havada oynanmaya yine izin verilen bir dönem. E, Fenerbahçe'de bir parkta oynayacağız uzun versiyonu. İlk oyunu kimse izlemedi. Yani Zoom'da e, demin sözünü ettiğim arkadaşlarım hariç kimsenin bilmedi.
Beni düşünebiliyor musunuz? <laughs> Nasıl olacak o? Ve o oyunda da arkadaşlar aynı zamanda İzmir Şehir Tiyatroları'nın sınavına hazırlanıyordum. Yani daha doğrusu sınavın birinci aşamasına girdim. Gece geldim, sabahına oyun oynadım. Öbür gece tekrar bindim geldim. Burada yine sınava girdim e, falan. Böyle başladım. İki yıl olmuş, tam iki yıl olmuş. Uzun versiyonu oynayalı.
Hı hı.
Kesin.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Gerçek hayatta hiç Ayten ya da Ayten'e benzer bir kadınla tanıştınız mı?
Ee, birebir Ayten gibi bir kadınla tanışmadım ama ona benzeyen birçok kadın diyebilirim. Daha doğrusu ta- hani tanıdığım, gördüğüm kadınlardan parçalar var.
Öncesinden gelen.
Öncesinden gelen. Ee, tanımış olsaydınız e, hepiniz derdiniz ki çok baskın olarak benim anneanneciğim. Konuşması, tepkileri, yani anneanneme e, dönüşümü okutsanız aynen böyle değerlendirir. Herif böcük oluyor. <laughs> Cüneyt'in de gözleri açıldı. O yani orası benim hani doğaçlamalarımı koyduğumuz bir şey e, kitap. Neden Entel Gonca dedim Alice'e? Dedi ki Alice hani sadece Entel Gonca diye ismi geçiyordu. İşte kitap okuyor. Tamam dedim, ertesi gün şey getirdim. <laughs> Kafka'yı okusun mu? Yani ilk bir dönüşüm okunur ya hani. <laughs> Dönüşüm okusun ve böyle bir... Emre dedi ki çok güzel. Nasıl değerlendirir peki Ayten dönüşümü? Böyle böyle şeyler söyler. Ee, mesela bunlar anneannemin, anneannem olsa öyle değerlendirirdi o kitabı. İki günde okudum, önüne attım.
Hı hı.
Ee, ve Gonca'nın her gün yarım saat kitap okuyan bir genç kızın anlayamayacağı şeyi anlayabilirdi anneannem de.
Hı hı.
Böyle, tam da böyle anlatırdı.
Hı
Şeyi filan. İşte Türkan'la Kadir'in ilişkisini. Kadir gitti, şey Türkan gittin de boku da yedin. Anneannemin lafları. Yani televizyon izlerken sürekli konuşurdu. Hani ondan gelme bunların çoğu biliyorum ve halalarım. Ee, çok enteresan halalarım vardı benim. Ee, mesela e, ilkokul mezunu ama arkadaşlar böyle üç basamaklı sayıları kafalarından çarparlardı filan. Hani yanında ezim ezim ezilirsin üniversite mezunu olarak. Enteresan, sesleri çok güzeldi. O işte türkü söyleyişi halalarımdan, o işte benzetmeler, şeyler, film değerlendirmeleri, kitap değerlendirmeleri anneannemden. Öyle diyebilirim.
hı.
Nerelisiniz?
Çorum.
Çorum.
Orta Anadolu. Şimdi karakterimiz Orta Anadolu ağzıyla konuşuyor. E, bu, bu, bu benim kendi bizim yöremizin ağzı. O yüzden hakimim o ve o yüzden rahatım.
Hı hı.
Şimdi bana hiç hakim olmadığım, bilmediğim bir aksan ya da ağızla konuşmam istenseydi sanırım bu kadar rahat olmazdım.
Hı hı.
Ama şunu çok isterdim. O ağzı gerçekten oralı biri gibi konuşabilinceye kadar çıkmamak sahneye. Maalesef böyle bir huyum var. Bu biraz insanı yoran bir şey. E, ama öyle olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü arkadaşlar ağız Kötü, kötü oynandığında çok kötü olan bir şey. Kötü bir taklitten ibaret kalıyor. Yetkin olmuyor. Hiç yapma. Hiç yapma, gerek yok. Yapmayalım yani. İstanbul Türkçesiyle oynayabiliriz. O zaman çok daha okey. Ama en ufak bir falso e, o ağzı karikatürize etmişiz gibi. Evet, skeç oynarken bunu yapabiliriz. E, tipleme yaparken bunu yapabiliriz. Çünkü şiveyi ya da ağzı deforme edebiliriz. Eksik ya da yanlış konuşabiliriz. Ama e, bir dramatik yapı içinde gerçekçi bir karakter oynamak istiyorsak, e, naçizane bence o ağzı tam yapabilmeliyiz. E, dediğim gibi hadi Karadeniz'de olsun bu çok korkardım örneğin. Hani bütün nüanslarıyla duymak e, ve konuşabilmek isterdim. Ama şimdi ama <laughs>
Peki bir oyuncu için bu nüansları tamamına hakim olmak sıkı bir çalışmayla ne kadar sürebilir?
E, kişiden kişiye değişir herhalde. Çünkü sanırım kulak işi. E, hani müzik kulağıyla çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü o ağızların, şivelerin bir müziği var. E, onu da müzik kulağı iyi olan, e, diyalekti hemen kapan bir oyuncuysa kısa sürede yapabilir. E,
Mesela o ağızla konuştuğunuzda ondan hiç çıkmadınız. Yani ben bekledim mesela bazen uzun oyunlarda kaçırır mı veya o, o, o rol müdür acaba diye düşünür ya insan.
Kaçıracak mı diye.
Hani bir yerde çıkacak ya, bir yerde bir o Türkçe girecek, o düzgün Türkçe girecek diye bekledim. Ama yok, hani onu o kadar hissettirdiniz ki ve e, verdiğiniz tepkiler işte e, duygusal olarak da mesela hayatın o kadar içlerindendi ki bazı yerde gözümüz dolu doluyken iki dakika sonra gülebildik.
Evet.
O, o çok etkileyiciydi. Belki de o yüzden bu kadar bağlandık oyuna, hikayeye ve sizin oynayış tarzınıza. Gerçekten emeğinize sağlık, çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili bir şey söylemek isterim. Ee, kadına şiddet ya da ka- kadın ve şiddetle ilgili e, sanat eserleriyle karşılaşıyoruz ya. Özellikle son dönemde tabirimi mazur görün, biraz biraz klişe bir çerçeveden şahit olur olduk. Kendine acıyan, kendine ağlayan, seyircinin de ağlamasını bekleyen ve hatta dikte eden e, yönetmenimiz Emre bundan özellikle uzak durmak istedi. Şimdi Alice yazarken e, ağlamaya çok yakın, ben oynarken ağlamaya, ağlamaktan kastettiğimi anlıyorsunuz yani. Ben dertliyim, siz de dertlenin <laughs> kısmı. E, biz ne zaman oralara kaysak Emre bizi böyle hani e, böyle gemini tutar gibi şeyin e, hayvanın bizi böyle tuttu ve frenledi hep. Hayır oraya gitmeyin, oraya git, hayır. Şundan e, kendi acısının içinde boğulmuş, parçalanmış, kaybolmuş değil. Kendi acısıyla arasına mesafe koymuş, o mesafeden acısına bakan, hatta dalgasını geçen, e, bu canı acımıyor demek değil.
Ü-, dertlenmiyor, üzülmüyor demek değil. Derdine, üzüntüsüne, acısına buradan bakıyor. Dolayısıyla seyirciye de buradan bakmayı teklif ediyor. Hadi gelin buradan bakalım. A, da, tamam. Hani ağlayalım birlikte değil de. E, o yüzden hani biraz önce söyledim ya, oradan aklıma geldi. Özellikle belirtmek isterim. Dramaturji çalışanlar, oyun yazmak isteyen arkadaşlarım, senaryo yazmak isteyen arkadaşlarım. E, kadın var, şiddet var, hadi ağlayalım. Hayır, böyle de olabiliyor. Kendine gülen, hikayesine gülünmesini, e, e, teşvik eden bir karakter, e, ortaya çıkarmak için, e, Emre'nin çabalarıyla böyle bir hale geldi.
Çok hüzünlü bir şey bence zaten o. Biraz böyle Çehov'da falan da vardır ya o hani bir yaşam yaşamış kadın, çoluğu var, çocuğu var, adam öldürmüş bir şeyler ama aslında yaşamamış yani hani bir yanıyla. Ama hani hala eğleniyor falan gibi bir yerde.
Evet, evet, evet.
Tam dediğinizle alakalı bir soru sorabilir miyim?
Lütfen.
Ee, şeyde e, Ayten'in kocasıyla buzlu cam arkasından konuşmasını aslında iki kere gördük. İşte ilk seferde kendi anlattığını, ikinci seferde o e, pavyona gelen işte e, bir tane kadını tutan kişiden sonra gördük. Aslında iki defa anlatıldı gibi hissettim ben.
Evet.
Ee, ilkinde oradaki taklitlerle dediğiniz gibi yani biz bunu evet hadi birlikte ağlayalım gibi göstermeme çabasını gayet net anladım açıkladığınızda. İlk seferdeki onu e, işte kocasının taklitleriyle birlikte bazı reaksiyonlara sebep oldu. Yani güldürmeye çekildi gibi hissettim.
Hı hı. Hı hı.
Ama ikincisinde ise çok e, acıklı bir şekilde dinledik aslında o hikayeyi. İlk seferinde bilerek mi o şekilde güldürmeye, çekmeye çalıştınız?
Hı hı.
Ben bunu merak ettim aslında.
Hayır, yani özellikle burada öyle bir şey söyleyeyim ki seyirci gülsün gibi bir güdüyle yapılmadı.
Hı.
Ama seyirci gülmeyi tercih ediyor. Ee, bunda hiçbir sorun yok elbette. Hatta ne güzel. Çünkü aslında arkadaşlar her gülme, e, keyiflenme gülmesi olmayabiliyor. Sinir bozukluğu gülmesi.
Kesin.
E, a, bu iyi ki benim başıma gelmiyor gülmesi. Hani, e, şeyde, e, antik tiyatroda gördüğümüz, e, seyirciyle oyuncunun, karakterle seyircinin arasında bir mesafe vardır ya, o mesafeden bakar karaktere seyirci. E, işte trajedide katarsis dediğimiz olay, e, komedide gülme, tam da budur. E, gülme, güldüğümüz şeyler hiç de bizim başımıza gelmeyen, hep de oradaki sahnedeki sınıfın, sahnedeki karakterlerin başına gelen şeylerdir ve, e, komik distans denilen bir mesafeden seyrettiğimiz için güleriz aslında. E, belki yani bunların karıştığı ve bulaştığı bir gülme olduğunu düşünürüm ben.
Hı hı.
E, bazen öldürme sahnesinde de gülme oluyor.
Ee, bu da muhtemelen hani şeydir, e, o anda baş edemeyeceğini düşündüğün bir e, acıdan gülerek kurtulmaya çalışmak, o gülerek devam etmek hayatına. Bir reaksiyon gibi.
Peki siz açıkladınız ama böyle e, bir cinayet ve kadına şiddet ekseninde dönen bir hikaye. Ben de izlerken böyle zaman zaman acaba böyle çok acıyacağımız bir yere kayacak mı diye düşündüm ama çünkü çok müsait oluyor bence böyle toplu bir mastürbasyona dönmesi de bu tarz meselelerin.
Evet.
Orada Emre'nin müdahalesi biraz daha metin üzerinden mi oldu yoksa tamamen karakterin anlatıcı olarak tavrıyla mı onu dinlediniz?
Her ikisi de. Her ikisi de karakteri o kadar güzel e, anlattı ki böyle böyle olsun. Kendi derdini ağlamasın, e, kendiyle dalga geçebilsin dedikten sonra metne müdahale elbette. E, ama şimdi sen söyleyince sesli düşünüyorum. E, oyunculuğa da müdahale olmalı, oldu. Çünkü şöyle, e, dramatik yerleri dramatik oynama eğiliminde oluyor oyuncu. E, sanırım ay bende de bu malzeme var, bakın sevin beni güdüsüyle. E, ne zaman oralara kaçsam provalarda bana ağlama Pınar <laughs> dediği için. Ve e, birkaç kere bunu söyledikten sonra nerede ben oralara kaçma diyeceğini bil, bilip tahmin edip e, şey yapıyordum. E, hani oturmuştu aramızdaki o e, birbirimizden ne istediğimiz duygusu. Yani metne de oyunculuğa da karaktere de müdahale e, hepsi bir aradaydı diyebilirim.
Hocam gerçekten arabeske kaçmaktan çok iyi kurtulmuş bir metin ve performans seyrediyoruz burada. Finali bu bağlamda nasıl düşünüp dramaturjik olarak tartıştınız? Çünkü böyle bir şeyin finalini yapabilmek, işi sonuca bağlayabilmek, orada bir aksiyon, bir mesaj meselesi içinde gelgit yaşamak konusunda nasıl bir süreç izlendi? Neler düşündünüz?
Evet. Ve tırnak içinde mesaj diyebileceğimiz bölüm aslında öldürme sahnesinden sonrasında. Ee, herkes kocama, hepsi ona benziyor. Hepsi kocama benziyor. Ee, orada oyunun adını özellikle geçirmiyorum. Hani herkes kocama benziyor. <laughs> Nefes, hepsi kocama benziyor diyorum ki o zaten oyunun adını anımsatıyor o, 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 o tını.
Feminist de bir söylem ve çok yakışıyor yani oyuna.
Teşekkür ederim. Ee, ya şey, e, mesela ikinci kez öldürdükten sonra nar tanesi çalıp söyleme, oynama yoktu. Ee, ve kısa versiyonda yanlış hatırlamıyorsam, ö- ha, pardon, bir ilk versiyonda öldürmeyle bitiyordu. Sonra öldürmeden sonrasını e, işte eklemiştik. Biraz sorgu, hapishane sürecini anlattığı.
Ee, ş-, havada kala-, kaldığını hissettiğimiz bir yer vardı, bir, bir şey vardı. Ee, sarhoşken kocasının sö-, kötü kötü söyleyerek nar tanesini oynamaya zorluyordu ya kadını. Burada kendi rızasıyla, isteyerek ve zevk alarak ve kendi söyleyerek ve oynayarak oyun, e, şey yapsın, öldürmeden sonra bitirsin diye, e, bir fikir ortaya çıktı. O çok hoşumuza gitti. O zaman çok rahatladım. Bir de, e, buzlu cam, e, fikri ortaya çıktığında çok rahatlamıştık. E, evet, e, şeyi de yatak odasının buzlu camına kafa vuran ve buradaki buzlu cam eşleşmesi, hem de sarhoşken nar tanesi, buradaki nar tanesi eşleşmesi, e, çemberi kapatmak gibi oldu sanırım.
Muhteşem bir Tam çemberi de kapanmış oldu böylece zaten.
Hı hı.
Çember bir anlatma. Karakterin o gelgitlerini, delirmelerini, zaman kaymasını çok güzel verdiniz bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
O zaman bir alkış daha.
Hayır.
Çocuklar varsa son birkaç soru. Pınar Hanım yorgun.
Ben bir şey daha sorabilir miyim sadece? Son, sonra son soru olsun. Ya da siz bilirsiniz. Son, aklımdaydı deminden beri onu sormadan dağılmak istemedim. Ee, ben izlerken Ayten'e çok inandım. Yani dedim ki hani e, ya evet bu da olabilir, böyle de yaşanabilir hayat diye inandığım bir noktaya gittim. Sonra dönüp kendime baktığım zaman ben böyle biri değilim diyorum. Ama izlerken inanıyorum. Siz e, sahneye çıkarken Ayten'in motivasyonunu nasıl sahneye tuttunuz? Yani kendinizden ayırmanız nasıl oldu? Yani kendinizden farklılıklarınızı o kadar güzel ayırmışsınız ki Ayten gerçek bir karakterdi benim gözümde. Yani beraber e, Ay- Ayten gibi olmadığınızı da e, biliyorum. Bunu nasıl ayırımına vardınız? Bu bizim öğrenmemiz...
Burada özellikle o değil gibi konuşuyorum ayrı olduğum için.
<laughs> Yani onun ayrımına varmak önemli bir şey. Bizim öğrenmeye çalıştığımız şeylerden biri.
Çok teşekkür ederim.
Kişiden karakteri ayırmak nasıl mümkün olmuş?
Kendi adıma şunu söyleyebilirim. E, karakterle oyuncunun benzer yönleri ve farklı yönleri var.
Evet.
Her oynadığımız karakterde bu böyle. Bunu prova sürecinde sağlam tespit etmek e, sonrasında çok işimize yarıyor.
Hı hı.
Benim karakterimle benzer özelliklerim neler? Şunlar, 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 şunlar. Peki. Farklı özelliklerim neler? Bunlar, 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 bunlar. İkisini önüme koyuyorum, bakıyorum. Benzer özellikler cepte çok rahat çünkü kendimden biliyorum. Farklı özelliklerimi de çevremden bilebilirim, hayal edebilirim, sorup araştırabilirim, izleyebilirim, okuyabilirim, dinleyebilirim gibi. O, o, o tarafı da e, cebimi dolduruyorum. İkisinin e, böyle iç içe geçmesi bir hal ortaya çıkıyor. Prova süreci çok önemli. Prova sürecinde sağlıkla oturtup ilerleyip bitirince sonrası oyunda, oyun öncesi bir şey düşünme, konsantrasyon çalışması falan hani, e, son dakikaya kadar işte muz yiyip <laughs> ben çıkıyoruz.
Bu konuda sanırım size benzemeyen özelliklerle çeliş, yani çel- e, kavga etmemek lazım sanırım. Bu, bu bana benzemiyor, böyle biri değil ama kavga etmek.
Tabii ki. Aa, sevmek lazım hatta.
Evet.
Anlamak lazım. Sevmek değil.
O da biraz zor biraz.
Affedersiniz, sevmek doğru olmayabilir ama anlamak.
Hı hı, evet.
Ee, Ve son dönemde bir hocamdan duydum. E, empati lafı çok kullanılır ya. O, o dedi ki ben empatidense şefkati tercih ediyorum.
Evet. Hmm.
Şefkat beslemek. Üçüncü Richard'ı sevmek zorunda değiliz. Hep klasik örnek verilir ama şefkat besleyebiliriz ve anlayabiliriz.
Evet.
Niye o kadar insan öldürüyor? Ne? Anladıktan sonra tamam.
Evet, anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ben de bir soru sormak istiyorum.
Soru, soru soruyor alalım.
Ee, şimdi Ayten çok dinamik bir karakter ve seyirciyle e, etkileşime geçen bir karakter. Yani e, Ayten'i bu kadar diri tutan etmenleri, etmenlerin nasıl ezberleşmediğini çok merak ediyorum. Yani e, bunun için nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Her yeni oyunda yeni ve biricik anlar bütünü. Bu seyirci ilk kez burada. Ben dünkü Pınar değilim. Üç gün önceki Bostan Su Aktaşer'de oynayan Pınar değilim. Bu gece burada oynayan aktrisim. Ee, ezan sesini de duyabilirim. Oradan işte bir martı da geçebilirim. Bitmeyen bir vapur uğultusu vardı mesela Bostan Su Aktaşer'de. Ee, bunların hepsine bir reaksiyon vermek zorunda değil karakter. Onu demek istemiyorum. O da sıkıcı olur bir yerden sonra. Bakın ben hepsini duydum, buradayım. <laughs> Kanıtlamaya girer ama dozunda. Ee, sanırım e, temel esprisi şu: şimdi ve burada olmak. Bunu gerçek hayatımızda yapabildiğimiz ölçüde sahne üzerinde yapabildiğimizi düşünüyorum. Şimdi ve burada olma becerisini kendinize kazandıracak e, e, çalışmalarla donanmanızı dilerim. En başta meditasyon veya size size ne hizmet ediyorsa şimdi ve burada olmaya. E, e, ezberimde değilim, dünkü performansta değilim. E, bedensel ağrılarımda, yorgunluğumda, işte başka bir yerde değil. Şimdi ve burada ve ne varsa kabul.
Hı hı.
Ezanı da, martıyı da, vapuru da, girip çıkan seyirciyi de kabul. Peki, okey. E, malzemeye dönüştürüyorsa ne ala. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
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 Tamam.
Ya. Teşekkür, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hadi.